Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün istedim ki kırk sekiz aya uygun sıfır araçların bir videosunu yapayım. kırk sekiz aya uygun iki araçla video hazırladım. Bundan önce de birkaç bir şey söylemek istedim videoya geçmeden önce. Yani malumunuz iki gündür televizyonlardaki reklamları görmüşsünüzdür. Bütün araba markaları televizyon reklamlarını adeta ele geçirdiler. Yani çünkü toplumumuzun taksite olan sevgisini biliyorlar, farkındalar. Ondan dolayıdır ki yani Türkiye'deki bütün araba bayileri, araba markaları diyelim daha doğrusu, reklamlara ağırlığını koydu. Ben de istedim ki bugün kırk sekiz ayda hangi araçlar var üç yüz bin bandında. Yani zaten altmış aya uyan yüz yirmi bine kadar araçlarda birkaç tane araba var. Onu da bulmak herhalde mümkün değil. Daha çok ikinci ele yansıdı altmış ay. üç yüz bin bandına tabii kırk sekiz aya oldukça sayıda araba var. Onu söyleyebilirim. Hadi videoya bakalım. Bunun devamını yapacağım. kırk sekiz aya uygun e, arabaları incelemeye başka videolarda devam edeceğim. Evet, Otomobil Dünyası dostları merhabalar. Bugün kırk sekiz aya uygun bu taksit sisteminde kırk sekiz aya uygun birkaç araba göstermek istiyorum. Hadi başlayalım. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Oğuzhan ben.
Memnun oldum. Ahmet benim ismim de.
Ben de memnun oldum Ahmet Bey.
Ee, aracımız kırk sekiz aya uygun.
Tabii, e, SsangYong e, Musso Grand modelimiz e, iki bin iki yüz motor, yüz seksen bir beygir, e, dört yüz yirmi tork üreten e, hafif ticari e, pick-up modelimiz. Biz bu aracımıza pick-up S U V diye adlandırıyoruz. E, ve bu şekilde buyurun. Arka kısmı makassız olan pick-up'lardan bir tanesi. Aynı e, S U V konforunu taşıyabilen bir modelimiz.
Oldukça da geniş.
Evet, bin yüz, bin dört yüz kırk bir litre e, bagaj kapasitesine sahibiz, kasa kapasitesine. Bunu daha sonra servislerimizde e, aksesuar olarak da kapatabiliyorsunuz aynı şekilde. Bu modelimizin fiyatı e, tabii sürgülü hard top dediğimiz, hard top dediğimiz özelliklerle kapatabiliyoruz.
Genellikle zaten üst, üstünü kapatıyorlar bu sürgülü sistemle. Hı hı.
E, bu aracımızın fiyatı üç yüz bin T L. iki bin yirmi model dört çarpı iki otomatik vites. E, bahsetmiş olduğunuz kırk sekiz ay vadeli krediye bu modelimiz giriyor. Binek modellerimize de isterseniz binek modelimize de geçelim.
Bir binek modelde bakalım, evet.
Kaputu açmazsanız arkadaşlar. Pardon. Açmayın. bir beş turbo benzinli Korando modelimiz bulunuyor. E, bu modelimizin fiyatı da e, üç yüz yirmi beş bin T L. Yani üç yüz bin bandını aşan modellerde otuz altı aya kadar bunlarda da kredilendirme durumumuz mevcut.
Bu araçta otuz altı ay taksit imkanlı.
otuz altı aya kadar taksitle e, bunu satın alabiliyorsunuz.
Hı hı. Bunun net fiyatı neydi?
Efendim üç yüz yirmi beş bin T L aracımızın fiyatı.
Şöyle şuradan alayım. Ön kokpiti daha iyi gösteririz. Önden alalım. Bu araçta sahibini bulmuş.
Korando, evet, satılan bir araç.
Hayırlısı olsun. İyi günlerde kullansın diyelim.
Teşekkür ederiz.
Yani şöyle ufaktan. Al. Ee, Çorlu'dayız.
Çorlu'dayız. E, yerimiz e, SsangYong Plaza, İstanbul yolu üzerinde. E, servis de aynı şekilde burada işlemlerini yapıyoruz. Servis, satış, ikinci el ve yedek parça işlemlerini burada şubemizde yürütebiliyoruz. E, teşekkür ederiz.
Ben, biz de teşekkür ederiz Otomobil Dünyası kanalına yardımcı olduğunuz için.
Rica ederiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, merhabalar tekrar. Ertuğrul Otomotiv'deyiz. Ertuğrul Otomotiv Plaza yetkili bayideyiz. üç yüz bine uygun, kırk sekiz ay taksit imkanına uygun bir başka araçla hadi bakalım şöyle. Bu aracın üç yüz beş bin lira. Şöyle teknik özelliklerine bakalım önce. altı ileri otomatik, dört çarpı dört. Biraz da yakıt tipine bakalım. Şehir içi Şehir dışı diyor beş nokta bir. Şehir dışı. Şehir işte yediymiş yüz kilometrede. üç yüz yirmi bin yazdığına bakmayın. üç yüz beş bin liraya kadar fiyat düşüyormuş arkadaşlar. Şöyle aracı detaylı bir şekilde bakalım. Aracımız Suzuki Vitara. dört çarpı dört otomatik. Biraz içine bakalım. Şöyle arkadan şu araçların sıfır kokusu da harbiden kimi cezbetmiyor ki. Evet dostlar. Arkada oldukça geniş. Öyle söyleyeyim. Ön taraf oldukça estetik duruyor gerçekten. Evet. Bu araçta kırk sekiz ay taksit imkanına uygun arkadaşlar. Suzuki Vitara.